Ben kendimi başarılı buluyorum çünkü ben kendimi seviyorum. Ben kendimi olduğum gibi seviyorum. Hatalarımı da biliyorum. Bazı yönlerde gayet iyi, hani planlama yapıyorum, şunu yapıyorum. Bazı yönlerde deli gibi safım. Ama onu da seviyorum. Sevgiden dolayı iç huzurun var. İç huzurun olduğu için de kendinle barışıksın. İkide bir benle kavga etmiyorum bir kere. Başarı dediğimiz şey bence insanın kendini nasıl bulmasıyla, kendisiyle barışık olmasıyla, kendisiyle evet ya benim şu hatalarım var ama ben bunu netice olarak ben kendimi beğeniyorum. Başarılı bir iş adamı nedir? Başarılı bir iş adamı milyarder olmuş bir iş adamı mı? Yoksa yüzlerce binlerce kişiye ekmek veren bir iş adamı mı? Hem de böyle bir sene iki sene değil, hayatı boyunca. Yoksa yatırım yapan, yeni şeyler geliştiren bir iş adamı. Hangisi başarılı iş adamı konusunda? Deniyor ya hani kendisini seven ancak başkasını sevebilir. Bence çok doğru bir şey. Ben otomatikman insanları baştan seviyorum, baştan sevmiyor değilim. Çoğumuz insan yetiştirmekten çekiniyor. Kendini düşündüğü için. Bana göre başarı o değil ki. Bana göre başarı bu insan iyi bir insandı ya dedirtmek. Bu insan bilinçli bir şekilde kötülük yapmadı. Kimsenin bilinçli bir şekilde hakkını yemedi dedirtmek. Bana göre başarı bu. Ama herkese göre farklı olabilir. Ama ben böyle gördüm. Rahmetli anacığım, babamdan ben böyle gördüm. Keşke dediğiniz bir şey var mı hayatta? Herkesin vardır mutlaka. Ya şu keşke. Dediğim gibi altmış altı yaşına geliyorum. Bir tek şey var. Bir tek. Ne siyasi, ne ekonomik, ne ilişki, ne şu, ne bu. Hiçbir şey. Allah'a binlerce şükür. Yanlışlarımla yine yaparım. Neyi keşke diyorum biliyor musunuz? Yanlış hatırlamıyorsam demek ki çok geçmiş ki öyle oldu. Demek ki o zamana kadar paramız fazla yoktu. Ee, on yaşında tahmin ediyorum. on yaşında rahmetli anacığım eve bir piyano almıştı. Piyano dersi almamızı istiyordu. Bir ders ya da iki ders aldım. Sıkıldım, bıraktım. Keşke, keşke ona devam etseydim.